Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını anlatacağım. Umarım faydalı bir anlatım olur sizlere. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız. Videolarımı beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Modelimin yapımına geçiyorum. Sinek kanadı yaptım ve araya üç zürafa yaptım. Tekrar dibine bir zürafa daha yapıyorum. Ve geri dönüyorum. Yaptığım küçük yuvaya iki sinek kanadıyla devam ediyorum. İki sinek kanadı yaptım ve araya toplam üç zürafa yapıyorum. Tekrar dördüncü zürafamı yapıyorum ve geri dönüyorum. Aynı şekilde bu yuvama da iki sinek kanadı yapıyorum. Sinek kanatlarımı yaptım. Tekrar zürafayla devam ediyorum. dört zürafa yaptım ve sonuncu zürafama tekrar geri dönüyorum. Sinek kanadıyla devam ediyorum.
Dibindeki zürafaya ipimi düğümledim. Tekrar diğer zürafaya ipimi düğümledim. Tekrar geri dönüyorum. Ve sinek kanadıyla devam ediyorum. Fazla ipimi kesiyorum. Altı yeşil zemini bitti arkadaşlar. Üst kısmına geçiş yapıyorum. Kırmızı ipimi ikinci sinek kanadıma düğümlüyorum. Tekrar diğer sinek kanadına ipimi düğümlüyorum. Ve tekrar geri dönüyorum. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve dibine küçük bir kirpik daha yapıyorum. Şu şekilde yaptığım kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar üzerine bir kirpik yaptım. Aynı yuvaya tekrar küçük bir kirpik daha yaptım. Ve üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar üzerine bir kirpik yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Aynı yuvaya dibine tekrar küçük bir kirpik yaptım. Yaptığım kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Kenardaki kirpiklerim altı adet olana dek aynı işlemle devam ediyorum arkadaşlar.
Kenardaki kirpiklerim toplam altı tane oldu. Tekrar ipimi yuvama düğümlüyorum arkadaşlar. Şu şekilde ve üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar üst kısmına bir kirpik yapıyorum. Ve dolana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum. İpimi yuvama düğümledim. İlk yaprağım oluştu arkadaşlar. Araya iki kirpik yapıyorum.
Ara kısmına çok küçük olmayacak şekilde iki kirpik yaptım. Tekrar sonuna ipimi düğümleyip tersini çeviriyorum arkadaşlar. Yuvama bir kirpik yapıyorum. Tekrar dibine küçük bir kirpik daha yaptım. Ve yaptığım kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar üzerine bir kirpik yapıyorum. Dibine aynı şekilde tekrar küçük bir kirpik yapıyorum arkadaşlar. Üzerine ipimi düğümlüyorum. Şu şekilde. Tekrar bu yaprağımı da aynı şekilde kenar kirpikler altı, altı adet olana dek aynı işlemle devam ediyorum. İpimi yuvama düğümlüyorum. Bu şekilde düğümledim. Tekrar geri dönüyorum. Ve üzerine bir kirpik yapıyorum. İpimin içi dolana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum.
İpimi yuvama düğümlüyorum. Ve fazla ipimi kesiyorum. İki yaprağım da bitti. Kelebeğim oluştu arkadaşlar. Üst kısmına geçiş yapıyorum. Sarı ipimi kirpiğime düğümlüyorum. Ve kirpiğimin üzerine toplam üç kirpik yapıyorum. üç kirpiğimi yaptım. Ve iğnemi kirpiklerimden tam geçirmeden çıkardım. Üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar diğer kirpiğime geçiş yapıyorum. Aynı şekilde üç kirpik daha yapıyorum. Tekrar iğnemi kirpiklerimden geçirdim ve ipimi düğümlüyorum. Ve fazla ipimi kesiyorum.
Modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Harika bir kelebek çıktı ortaya. Deneyecek arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. İstek modellerinizi bana Instagram hesabım El Emeklerim Gaziantep sayfamdan D M yoluyla iletebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.